Maniden yerim değil mi?
Ben hemen geliyorum. Efendim?
Kapının önündeyim.
Ne?
Hadi gel dolaşalım biraz.
Ya olmaz. Ay bir gören olur. Ben sana benden haber bekle demedim mi?
Bir şey olmaz. Hadi gel.
<laughs> Sen çok komiksin ya.
Hadi anam hadi. Anam babam bekler seni şimdi, geç oldu.
Yok. Annem Ankara'da. Babam zaten yok. Yalnızım yani şu aralar.
O zaman birlikte kalkalım.
Yok bir de elin adamın evine mi gideceksin?
Otele gideceğim Halil'cim.
Ne oteli ya? Bizde kal işte.
Kalamam. Atakan'la aram bozuk biliyorsun.
Niye otelde kalıyorsun?
Kalacak yerim yok çünkü. Yani buralar biraz gerginiz de.
Bana gel istersen. Yani damdan düşer gibi olmadı tabii şimdi. Yani ev büyük, istersen gelebilirsin.
Ya tabii. Bir odada sen kalırsın, bir odada da Leyla değil mi? Ondan sonra gecenin bir vakti kızın odasına gidersin uyuyamadım diye. Ay, yo yo, üstü açılmış mı diye. Ondan sonra ben o abajura aldığım gibi senin kafana böyle bir...
<laughs> Sen çok komik çocuksun ya.
Öyleyim değil mi?
<laughs> Vallahi öylesin.
Sana elin! Öyleyim değil mi?
Hı hı.
Ee geliyor musun?
Hayır gelmiyor.
Neden?
Çünkü ben atacağım onu eve. Yani evi derken e, şey dışım anlamında değil ya.
<laughs> Canım ya. Heyecanlanınca hep böyle karıştırıyor.
O zaman burada yatalım. Ya, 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 yatalım derken yatıp uyuyalım anlamında şey etmek istedim ben.
Senin evin uzak mı?
Ee, yok Alsancak'ta şimdi atlar bir taksiye gideriz.
Tamam.
Ne tamam ya, nasıl tamam? Ya sen bunun böyle şirin göründüğüne bakma. Bütün sapık katiller şirin olur zaten. Ondan sonra gelip komşulara sorarlar. Nasıl bilirdiniz katili diye. Onlar da vallahi bütün gün çimleri böyle biçerdi. Aynı kızı da biçtiği gibi. Vallahi götürdü kızı ya.
Ay, ne yapıyorsun sen, inme.
Canım kim görecek bu saatte?
Bizimkiler camdan bakar şimdi. Sen git tamam mı? Ben yarın arayacağım.
Tamam.
Eğer her gece yattığında büyülü düşler sana benden bahsediyorsa, hemen tatlı uykundan uyan. Çünkü ben hiç uyuyamam seni düşündüğüm zaman. Ben ki sevmekten hiç usanmam.
Kıvırcık. Ali ne yapıyorsun sen burada?
Leyla, sen mi geldin?
Oho, uçmuşsun sen oğlum.
Uçtum. Uçurdular beni. Sen mi geldin lan yine şerefsiz Cihan? Hı?
Benim ben Atakan.
Hı. Tombalak Atakan. Sen mi geldin ya?
Ali çarpacağım ama şimdi bir tane.
Çarp anasını satayım. Zaten aldılar götürdüler Leyla'mı.
Kim götürdü?
Şerefsiz Cihan götürdü. Şeytan Cihan. Şeytan aldı götürdü. Satamadan getirdi.
Merak etme, ona hiçbir şey olmaz. Hadi kalk eve gidiyoruz.
Sen nerede olduklarını biliyor musun?
Hey Allah'ım, ne içtin sen böyle ya?
Rakı içtim. Şarap içtim. Sonra yine rakı içtim. Şarap içtim.
Ne yapıyorsun sen burada?
Hiç seni izledim. Yani sağ salim girdim mi diye eve. Almayacak mısın beni içeri?
Tabii ki hayır, çünkü uyuyacağım.
Ama dondum burada ya.
Ne oldu? Niye durdun? Devam etsene. Yaşıyor. Ölmedi, ölmedi. Yaşıyor, yaşıyor. Devam etsene be. Aslı ölme. Aslı ölmedi o, ölmedi. Aslı ölme, Aslı. Sakın ölme mavi göz. Sakın beni yalnız bırakma.
Kim bilir kim olduk bile bile, göre göre sustuklarımız, kaçtıklarımız ne? Düşündürmeden durmayan, uyku zaten uyutmayan, dilde kelamsız, tende selamsız bu halimiz ne? Defalarca neşter vurulan, sonra geçti deyip sarılan, ama hala kanayan yara bende. Defalarca neşter vurulan, sonra geçti deyip sarılan, ama hala kanayan yara bende.